Bakın ben size bir şey söyleyeceğim. Uçak yolculuğu kolay bir iş değil. 11.000 metre yüksekte uçuyorsunuz. Yani bu ne demek biliyor musunuz? Aşağısı yok. Aşağısı yok. Bitti yani. Pilotlar ne kadar alışık olsa da sen pek kolay alışamıyorsun. Yukarıda aklına geldiği an tedirgin. Ulan 11.000 metredeyiz. Anam aşağısı yok dediğin vakit bir korku sarıyor seni. Ve ben size bir şey söyleyeceğim. Eğer ben çok ayet biliyordum, sure biliyordum, unuttum diyorsanız. Ben hafızdım ama okumaya okumaya yarısı gitti falan diyorsanız eğer. Uçağa binin. Uçağa binin. İlk sallantıda hepsi geri geliyor söyleyeyim. Biz bir fırtınaya yakalandık. Uçak bir sallandı, benim bütün ayetler geri geldi. İkinciye sallandı, ben hadisleri de aldım. Nasıl okuyorum? Tecvidli mecvidli böyle. İnanın 300 kişi vardı uçakta, sizi temin ediyorum uçakta 300 tane evliya vardı. Ben o kadar yürekten Allah diyen adamı bir arada hiç görmedim. Adam öyle bir Allah diyor ki uçak sallandığında ciğerden geliyor böyle. Uçak bir sallanıyor Allah diye böyle yürekten Allah'ı hiçbir yerde duymadım. Uçağı dışarıdan görün, nur içinde uçuyordu uçak. Herkes samimi Müslüman. Hele business class'ta 5-6 teyze vardı, onları binerken gördüm ben. Saltanat kayığı gibi geçtiler gözümüzün önünden, boyalı cıvalı kürklü ve 60 yaşlarında bize bir bakışları var. Onlar lüks kısımda bizi görünce bakışlarıyla böyle dediler. <laughs> Fakirler de mi burada? <laughs> Bunları niye alıyorlar? Böyle bir havayla bindiler uçağa ve kuruldular business class'a. Perdeyi çektiler, biz orada kaldık böyle. Sen o teyzeleri fırtınada görecektin. O teyze bir selatu selam getirdi. Ben ömrüm boyunca getiremedim öyle bir selatu selam. Uçak sallandı, teyze böyle salli ala Muhammed dedi, yıktı uçağı. Ve inene kadar böyle bağırdı. Allah'ım indir bizi. Allah'ım indir bizi. En son duyduğumda böyle bağırıyordu. Allah'ım rica ediyorum indir bizi. Evet. Uçak zor iş. İnene kadar yanımdaki oturan hanımefendi 3 din değiştirdi. Bütün dinlerde dua etti. Uçak önemlidir. Uçak 11.000 metrede hostes bana güvenlik tedbirlerini anlatıyor. Ulan güvenlik mi kaldı? 11.000 metredeyiz. Diyor ki can yeleği diyor. Evet. İpi çekince şişer diyor. Şişmeyince daha komik bir şey söylüyor. Çekti şişmedi, diyor ki borulardan üfleyin. 11.000 metreden aşağı düşüyoruz. Bana diyor ki boruya üfle. Gel sen üfle. Son nefesi boruya vereceğiz. <laughs> Şişse ne olur, yelekle geçersin öbür tarafa. O yüzden uçak mevzu biraz abartılıyor gibime geliyor ama güzel bir şey. Büyük nimet. Kaç bin kilometrelik yola birkaç saat içinde gidiyorsunuz efendim. Uçak mevzuna daha sonra devam edeceğiz. Şimdilik bizden bu kadar. Uçağa binerken efendim emniyet kurallarına uyunuz. Talimatlara uyunuz. Size söylenenleri yapınız. Bütün bunları yapınız. Fakat bunların hepsini bir kenara koyunuz. En sağlamını söylüyorum. 3 İhlas, 1 Fatiha okuyunuz efendim. Görüşmek üzere.